Hep futboldan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Yine bir sosyal lig oyuncu önerileri, skor tahminleri ve eksik oyuncu yayınında birlikteyiz. Normalde bildiğiniz gibi bu yayını her hafta pazartesi veya salı günü yapıyoruz. Bu hafta yapamadık maalesef. Bugüne kaldık. Biraz hala rahatsızlığım devam ediyor zaten. 20 günden beri biliyorsunuz. Daha önce de söylemiştim yayınlarda. Yine de bunun için sizden özür diliyoruz. Gerçi hafta içi tüm takımlarımızın bu hafta kupa mesaisi de vardı. Zaten o yüzden 21. haftanın ilk maçı cumartesi günü oynanacak saat 13.30'da. Vaktimiz de var. O yüzden cuma günü değil ilk maç yani bunu da belirtelim. Ayrıca eksik listesi de paylaşıyoruz. Bununla ilgili de küçük bir bilgi vereceğim. De burada eksikler değişebiliyor. Çok dikkat etmek lazım. Takımların çok fazla eksiği var. Ama her an oyuncular oyuna girebiliyorlar ki bugün kupa maçında Fenerbahçe'nin Lincoln oynadı mesela. Normalde eksik listesinde. Hani ligde oynar oynamaz bu tartışılır ama çok fazla değişebiliyor bunlarla ilgili. Bazen kulüpler açıklama yapmıyor. Hepsini takip ediyoruz. Bunu da buradan söyleyelim. Ama işte ekstra bir durum olursa ya oynuyor ya oynamıyor oyuncular. Bunlar da olabiliyor. Göz önüne alın bunları da. Şimdi bu yayın harici biliyorsunuz bir de kadro önerisi yayınımız var. O yayınımızı da mutlaka izleyelim arkadaşlar ve beğenelim. Geçen hafta yaptığımız gibi, yani her hafta yaptığımız gibi önce de skor tahminlerimiz, geçtiğimiz haftaki tahminlerimiz, yani 20. haftada yaptığımız tahminlerde ne oldu? Onlara bir bakalım isterseniz. Evet, geçtiğimiz hafta ne yaptık? Hatayspor Pendikspor maçında Hatayspor'dan Kilima'yı bildik. Bir asist yaptı savunma oyuncusu olmasına rağmen. Ankaragücü Kasımpaşa maçında Ankaragücü'nden Bayiç'i bildik. Bir gol attı. Kasımpaşa'da da Hajradinović'i bildik. O da bir asist yaptı. Başakşehir Alanya maçında Başakşehir'in galibiyetini bildik. Çaykur Rize Adana Demirspor maçında Çaykur Rizespor'un galibiyetini bildik. Beşiktaş Fatih Karagümrük maçında Beşiktaş galibiyetini bildik. Clean sheet bildik. Beşiktaş'ın gol yemeden kazanacağını bildik. Mert Günok ve Tayyip Talha'yı önermiştik biliyorsunuz. Ayrıca Beşiktaş'ta Rashica'yı bildik. Bir gol attı Rashica ve Semih'i bildik. Semih de bir gol attı. İstanbulspor Konyaspor maçını bilemedik. Antalyaspor Trabzonspor maçının berabere biteceğini bildik. Samsunspor Sivasspor maçında Samsunspor'un galibiyetini bildik. Gaziantepspor Fenerbahçe maçında Fenerbahçe'nin galibiyetini bildik. Burada da clean sheet bildik. Fenerbahçe'nin gol yemeden kazanacağını yani. Kalede Livakovic'e şans vermiştik biliyorsunuz. Savunmada Ferdi de vardı. Bu oyunculardan da puan kazandık. Ve son olarak Galatasaray Kayserispor maçında Galatasaray galibiyetini bildik ve Mertens'i orada önermiştik. Mertens de bir gol bir asist yaptı. Oradan da iyi puan topladık. Evet, geçelim maçlara. İlk maçımız Kasımpaşa Hatayspor maçı. Kasımpaşa geçtiğimiz hafta Ankaragücü deplasmanında 3-1 mağlup oldu. Aslında yani biz maçın gollü geçeceğini düşünüyorduk ama beklentim Kasımpaşa'nın hücumda daha etkili olması yönündeydi.
Yani futbolda şöyle bir şey var. Topa daha çok sahip olma veya kaleye daha çok şut çekme önemli değil. İsabetli şut çekme önemli. Kasımpaşa çok şut çekti ama isabet oranı çok düşüktü. Bu şekilde olunca da tabii otomatikman mağlubiyette kaçınılmaz oldu. Ama Hajradinovic ve Aytaç'ın performansı hala çok iyi durumda Kasımpaşa'da. Gerçekten Kasımpaşa için çok bu sene skora katkı yapıyorlar. Bunu da belirtelim. Gelelim Hatayspor'a. Hatayspor'da kötü gidişat devam ediyor. Haftalardır maç kazanamıyorlar. Çok ciddi bir kriz içerisindeler. Bu hafta aslında rakip de uygundu. Pendikspor'da öne de geçtiler. Ama biz de galip geleceğini düşünüyorduk Hatayspor'un. Zaten geçen haftaki tahminde söylemiştim ama 90+5'te yedikleri bir anlık bir savunma hatası ve birdenbire Hatayspor'u 3 puandan etti. O istediklerini, yani kendilerini düzlüğe çıkartacak galibiyeti bir türlü alamıyorlar. Hücum olarak etkili ataklar geliştiriyorlar ama sene başından beri savunma sorununa bir türlü çözüm bulamadılar. Ve savunma hattı da hakikaten her maçta gol yemeye çok ama çok müsait. Ben bu maçta Kasımpaşa'nın Hatayspor'u 2-1 yeneceğini düşünüyorum. Hatta bu skor sonrası Volkan Demirel istifa edebilir. Çok istemesem bile istifa etmesini. Çünkü biliyorsunuz Hatay'la özdeşleşti Volkan Demirel şu anda. Kasımpaşa'da önereceğim oyuncu tabii ki orta sahanın dinamosu Hajradinovic ya da Aytaç. Yani ileride de Costa. Ben Hajradinovic Aytaç ikilisini gene yazarım. Bu ikisini yazarım burada. Hatayspor'da ise önerebileceğimiz oyuncu Forvet Dadaşov. Ve geçelim ikinci maçımıza, İstanbul derbisi. Fatih Karagümrük Başakşehir maçı. Karagümrük geçtiğimiz hafta Beşiktaş deplasmanında istediği oyunu ortaya koyamadı ve sahadan da 3-0 mağlup ayrıldı. Bir ikinci yarının ilk 10 dakikasında etkili olmaya çalıştılar ama hani maçın geneline baktığımızda çok da iyi bir oyun ortaya koydukları söylenemez. Şu an çok transfer yapıyor. Kaleye bir transfer yaptılar, orta sahaya transfer yaptılar. Transferler devam ediyor. Fatih Karagümrük'ün transfer stratejisi her zaman böyle iyi oyuncuları uygun fiyata bonservissiz almak üzerinedir. Ama kiralık ama satılık hiç önemli değil. Süleyman Hurma bu işleri çok iyi biliyor. Ki zaten yıllardır kulübü nereye getirdi zaten hepimizin gözünün önünde yani. Tebrik etmek lazım. Ama bu sene ligler şu an ligde durum çok iyi gitmiyor. Şu an tehlike çanları çalıyor. O yüzden Karagümrük'ün galibiyet alması lazım. Başakşehir ise 6 maçtır yenilmiyor. Bu hafta da kendi sahasında Alanyaspor karşısında gol diyaloğu geçen maçta 3-2 galip geldiler. İyi bir dönemden geçiyorlar ama savunmada bir sıkıntı yaşıyorlar. Böyle rakiplerinin hücum hatlarını çok fazla böyle durduramıyorlar diyeyim. Ama kendi hücum hatları iyi durumda işliyor şu anda. İlk maç, iki takım arasındaki ilk maçı deplasmanda 2-0 kazanmıştı Karagümrük. Ben de maçtaydım o maçta. Zaten Karagümrük'ün oyun tarzı da Başakşehir'e oyun tarzına çok ters geliyor. Yani evet o zaman teknik direktörleri farklıydı, farklı oyuncular vardı ama hala şu an benzer tarzda oyun oynamaya devam ediyorlar. Ben Karagümrük'ün de kendi sahasında biraz daha olimpiyatta daha iyi futbol oynadığını zaten gördük. Geçen hafta içi Kayseri maçında da biliyorsunuz çok iyi oynamıştı Karagümrük. Başakşehir açısından baktığımızda Başakşehir'in maçta beraber üzülmeyecektir ama ben biraz daha sürprize gidip Karagümrük'ün bir adım önde olduğunu düşünüyorum ve maçı kazanacağını düşünüyorum. Bu maçta da skor önerim 2-1 Karagümrük galibiyeti. Karagümrük'te önereceğim oyuncular Rohten ve Güven Yalçın. Başakşehir'de de Forvet Piatek yazılabilir. Geçtik Alanyaspor Çaykur Rizespor maçına. Alanyaspor geçtiğimiz hafta deplasmanda Başakşehir'e 3-2 mağlup oldu. Maçın genelinde çok da galibiyet hak etmediler. Ama iyi mücadele ettiler. Savunma hattıyla orta sahada bağlantı konusunda bazen sıkıntı yaşıyorlar. Bu sıkıntılar da kalesine otomatikman pozisyon olarak dönüyor. Ve çok basit hatalarla böyle goller yiyorlar. Yani Alanyaspor'da bu bağlantı anlamında bir sıkıntı var. Çaykur Rizespor ise formda görüntüsüne devam ediyor. Bu hafta Adana Demirspor'u kendi sahasında 1-0 mağlup ettiler. Yani bu maçta aslında çok da yorum yapacak bir şey yok. Saha çok yağmurluydu, çok kötüydü. Çok iyi mücadele ettiler. En sonunda aradıkları golü de buldular ve hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Çaykur Rizespor'un oyun stili biliyorsunuz deplasmanda, daha önce söylediğim için hani söylüyorum bunu. Deplasmanda biraz daha böyle beraberlik üzerine ama kendi sahasında direkt önde baskı yapıyor. Bu maçta da gene beraberliği oynayacaktır diye düşünüyorum Çaykur Rizespor'un. Sene başında pozisyona girip atamıyorlardı gol. Bitiricilik anlamında sıkıntı yaşıyorlardı. O sorunu da çözdüler. Ama deplasmandaki maçlarda bir tık daha böyle oyunu sanki kendi sahalarında kabul ediyorlar. Bu da Alanyaspor'un işine gelecektir diye düşünüyorum. Alanyaspor'un çünkü hücumda etkili oyuncuları var. Carlos Eduardo Cordova gibi. Hatta Oğuz Aydın da orta sahada biliyorsunuz. Sağ bekte de oynuyor, sağ önde de oynuyor. O da çok etkili o konularda. Gollü maç bekliyorum ama Alanyaspor tarafındayım. Alanyaspor'un Çaykur Rizespor'u 3-2 yeneceğini düşünüyorum. Alanyaspor'dan düşündüğüm oyuncular Cordova, Carlos Eduardo ve Oğuz Aydın. Çaykur Rizespor'da ise yani şimdi Olawoyin ya da Verasinovic diyeceğim. Verasinovic geçen hafta oynamadı. Bu hafta oynayıp oynamayacağı da belli değil. Ama olursa bir adım daha Varasinovic tarafındayım. Bir de Forvet Gajic yazılabilir burada. Ve geçtik <clears throat> Pendikspor Beşiktaş maçına. Pendikspor mücadelesine devam ediyor. Deplasman Hatayspor'a karşısında 90+5'te attıkları golle bir puanı kurtardılar. Yani maçı bırakmıyorlar. Oyunlarını oynamaya devam ediyorlar. Oyunlarını oynamaya çalışıyorlar. Beşiktaş ise şu an yani evet liderin çok gerisinde ama çok mutlu durumdalar. Yeni teknik direktörle gerçekten iyi bir hava yakaladılar. Onun da bilgisini yani söylemek lazım. Futbol olarak mükemmel mi? Hayır. Ama takımda bir toparlama, bir özgüven var. Bunu oyuncuların maç içerisindeki yaptıklarından da görüyorsunuz zaten. İyi bir ivme yakaladılar. Karagümrük karşısında geçtiğimiz haftada rahat bir galibiyet aldılar. Savunma biraz daha toparlandı gibi ama yani zaten Fernando Santos'un, teknik direktör Fernando Santos'un bu savunma anlayışı futbol zaten hani biliyoruz onu.
Dokundu oraya, yani savunmaya dokundu. Belki biraz taktik de vermiştir. Ama son haftalarda özellikle orta sahada Rashica ve ileride genç Semih'in formda olması Beşiktaş'ın da işini kolaylaştırıyor. Ben bu maçta da Beşiktaş'ın Pendik deplasmanında o küçük sahada olmasına rağmen hani Pendikspor'un stadı malum, gene gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Skor beklentimde Pendikspor 0, Beşiktaş 2. Beşiktaş'tan önereceğim oyuncular tabii hani gol yemeyecek dediğimiz için bu sefer dörtleyeceğiz burayı. Clean sheet'ten dolayı. Mert Günok, Tayyip Talha, Rashica ve Semih. Geçtik Adana Demirspor Ankaragücü maçına. Adana Demirspor'da kötü gidişat devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Çaykur Rize karşısında 1-0 mağlup oldular. Mağlup olmaktan da ziyade oyun olarak çok gerideler. O eski mükemmel hücum hattını yani hiç eser yok ondan. Savunmada büyük boşluklar veriyorlar. Teknik direktör olarak Serkan Balta'yla devam ediyorlar. Ama böyle giderse ben yeni bir hocayla anlaşacaklarını düşünüyorum. Bunların da ötesinde bugün Türkiye Kupası'nda kendi sahalarında 2. Lig ekibi Erzincanspor'la oynadılar. 2-0 geriye düştüler. 85'ten sonra peş peşe 2 gol attılar oyuncu değişiklikleriyle. Maçı uzatmaya götürdüler. Sonra penaltılara kaldı. Kendi sahasındaydı ama penaltılara elendiler. Bu da bir kriz oldu Adana Demirspor açısından. Bakalım ne olacak. Ankaragücü ise kendi sahasında Kasımpaşa karşısında 3-1 galip geldi. Emre Belözoğlu'nun öğrencileri bu deplasmanda rakibi orta alandan kanatlara doğru çekmek isteyecektir. Oraya doğru püskürtecek Adana Demir'i. Çünkü Ankaragücü'nün merkez orta sahasında bir zaaf var. Orada boşluk oluyor genelde ve yedikleri gollerde dikkat edin. Genelde o taraftan yiyorlar. Ama işte ben Adana Demirspor'un da orada biraz daha kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Özellikle kanatlarda da kuvvetli Adana Demirspor. Ortada da kuvvetli. Orta saha hattı çünkü iyi yani. Hani özellikle Akintola ve Emre Akbaba ile orayı maestro gibi yönetiyorlar. Ben bu maçta biraz daha ev sahibi tarafındayım. Yani Adana Demirspor'un kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim de 3-1. Adana Demirspor'da 3 gol atar dedim ama 2 oyuncu önereceğim. Bunlar da Emre Akbaba ve Akintola. Şu an iyi durumda ikisi de, özellikle Akintola formda bayağı da hareketli. Ankaragücü'nde de ise yani önereceğim oyuncu Forvet Bayiç. Ve geldik Sivasspor Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesine. Sivasspor geçtiğimiz hafta deplasmanda Samsunspor'a mağlup oldu. Maçın geneline baktığımızda da varlık gösteremediler. Samsunspor çok daha iyi oynadı. Sivas'ta da Koita bu maçta cezalı. Kırmızı kart gördü çünkü Samsun deplasmanında. Gaziantepspor ise kendi sahasında lider Fenerbahçe'ye zor anlar yaşattı ama mağlup olmaktan kurtulamadılar. Oyun anlayışı olarak resmen katı defans, otobüsü kalenin önüne çektiler gibi. Fenerbahçe'ye çok fazla pozisyon vermemeye çalıştılar ki Fenerbahçe pozisyona girdi. Dzeko'nun iki tane net kaçırdığı var. Golden sonra Batshuayi'nin iki tane kaçırdığı var. Penaltı var Dzeko'nun atamadığı. Ama Gene maça bayağı tutunmuşlardı. Hatta hepsini geçtim, 90+4'te Draguş o gol atabilse 1 puan da alıyorlardı yani. Ama iyi savunma anlayışıyla devam ediyorlar kendi sahalarında, özellikle büyüklere karşı oynadıkları maçlarda. Ben bu maçla ilgili tahminim beraberlik ama gollü beraberlik. İki takım da birbirini böyle hani tartmadan böyle direkt saldıracaktır diye düşünüyorum. Çünkü galibiyet için oynayacaklar. Skor önerim 2-2. Sivasspor'da önereceğim oyuncular Barrow ve Manaj. İkisi de çok iyi oyuncu. Gaziantepspor'da ise orta sahada Maxim ve ileride Draguş mutlaka yazılmalı arkadaşlar. Evet, geldik liderin maçına. Lider Fenerbahçe geçtiğimiz hafta Gaziantepspor'u deplasmanda 1-0 yendi ve çok ama çok kritik, zorlu bir deplasmandan daha 3 puan cebine koydu. Oyunun gene hakemiydi Fenerbahçe. Pozisyonlara girdi, penaltı kaçırdı, çok net pozisyonları kaçırdı. Ama işte o kadar usta ayak var ki son dakikada da olsa İrfan Can şak diye kafayı vurdu ve Fenerbahçe istediği galibiyeti aldı. Liderliğini devam ettirdi. Takım içinde arkadaşlık çok iyi. Ayrıca Fenerbahçe yani eksik diyebileceğimiz stopere ve 6 numara pozisyonu çok iyi transferler yaptı. Bonucci'yi aldı biliyorsunuz. Krunić'i de aldı ki Krunić bugün Adanaspor'da oynanan Fenerbahçe'nin 6-0 kazandığı Türkiye Kupası maçında da oynadı. Çok iyi oynadı orada da. Bonucci zaten çok fazla söyleyecek bir şey yok. Yani 36 değil 46 yaşında olsa gene oynar o adam. Bu da Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışında gerçekten şansının daha da arttığını düşünüyorum ben. Moral motivasyonu üst seviyede, takımda arkadaşlık üst seviyede. Nokta atışı yaptılar bu transferlerde. Bakalım ne olacak. Samsunspor ise geçtiğimiz hafta kendi sahasında Sivas karşısında iyi oynayarak galip geldi. Zaten sene başından beri iç saha ve dış saha arasındaki oyun olarak özellikle söylüyorum, performans olarak çok büyük farklar var. Bunu daha önce de söylemiştim. Şu an belki de demeyeyim, ligin en zor iki deplasmanından birine geliyor Samsunspor. Biri Galatasaray, biri Fenerbahçe'dir herhalde. Ben de tribünde olacağım maçta inşallah. Maç gündüz oynanacak. Bunu da söyleyeyim, 16'da oynanacak pazar günü. Net bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Ama Samsunspor'un o hücumdaki etkili oyuncuları, özellikle Marius, Fenerbahçe gol atacak gibi diye düşünüyorum. O yüzden skor önerim 4-1. Savunma ve kale alabilirsiniz. İsterseniz Ferdi ve Mert Müldür de alabilirsiniz. Ama yani gol yemeyecek diye değil, gol atabilir şeklinde. Onun için alınabilir. Skor önerim 4-1 dediğim gibi Fenerbahçe'de Szymański, İrfan Can ve Dzeko'yu öneriyorum. Bu üçü zaten bütün skoru yükleyecektir. Samsunspor'da ise önereceğim oyuncu biraz önce de söylediğim gibi Marius.
Ve Konyaspor Antalyaspor maçına geldik. Konyaspor biliyorsunuz teknik direktörü Hakan Keleş'le yollarını ayırdı ve zor günlerden geçiyorlar. Bu hafta artık küme düştü gözüyle bakılan İstanbulspor deplasmanında berabere kaldılar ama yani çok kötü oynadılar. İstanbulspor çok daha iyi bir oyunu ortaya koydu. Burada bir puan başarı gibi Konyaspor açısından. Çok oyun olarak çok gerideler. Kaleci Bernardoni biliyorsunuz. Bernardoni ile forvet Çikalişi kadro dışı bırakılmıştı. Alacaklardan dolayı kulübe ihtar çekmişlerdi. Sonra Çikalişi'yi bir affettiler. Sorunlar çözüldü gibi bu hafta hatta oynadı maçta. O da yavaş yavaş form tutacaktır. Antalyaspor ise Sergen Yalçın geldikten sonra ilk maçında kendi sahasında Alanya'da berabere kalmıştı. Sonra deplasmanda Pendik'i yenmişlerdi. Bu hafta da çok iyi oynadıkları maçta Trabzonspor'da 1-1 berabere kaldılar. Ellerinden kaçırdılar Trabzonspor'u. Ama maçtan çok tabii maç içerisinde golü atan Yehezkel ki bizim sosyallikte çok yer verdiğimiz bir oyuncu biliyorsunuz Yehezkel. Yani maç konuşulmadı. Yehezkel'in yaptığı o hareket konuşuldu. Terbiyesizce bir hareket. Neyse ki hemen hem kulüp hem emniyet gereğini yaptı. Ve Yehezkel'in hem sözleşmesi feshedildi hem de ülkeden sınır dışı kararı alındı. Bu kararı alanları da tebrik edelim buradan. Maçın zor geçeceğini düşünüyorum. Konyaspor'un kendi sahasında mutlaka artık kazanması lazım ama durumu çok kötü Konyaspor'un şu anda. Kadroyu yani derinliği olarak da kötü şu an Konyaspor'un. Ben o yüzden Antalyaspor'u burada bir adım önünde görüyorum. Yani bu maçta berabere kalsa Antalyaspor üzülmez. Ama ben bu maçta Antalyaspor tarafındayım. Antalyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Skor önerimde Konyaspor 1, Antalyaspor 2. Konyaspor'da Prim ya da Çikalişi ikisinden biri. Hangisini isterseniz. Ben bir tık daha Çikalişi yazarım burada. İkisinden birini yazabilirsiniz. Antalyaspor'da önereceğim oyuncular ise Safuri ve Buksa. Ve geldik haftanın maçına. Trabzonspor Galatasaray. Trabzon'da karşılaşacaklar. Trabzon geçtiğimiz hafta Antalyaspor'da 1-1 berabere kaldı ama maç boyunca biraz önce de söylediğim gibi iyi bir oyun ortaya koymadılar. Eleştiriler vardı Abdullah Avcı'ya. Evet, takımda inanılmaz çok eksik var. Hani bunları da söyleyelim tabii. Ve yani şöyle bir şey var. Normalde biliyorsunuz daha önce de söylemiştim. Bu Afrika Kupası'nda şak diye bir anda çağırabiliyorlar diye. Onlar şu Nijerya milli takımına çağrılmamıştı arkadaşlar. Hatta geçtiğimiz haftaya kadar oynuyordu. Bu hafta içi biri sakatlandı diye hemen onun yerine Onuachu'yu çağırdılar. Böylece Trabzonspor'da bir anda orada Enes Destan'a kaldı. Forvetsiz kaldı orada resmen. Şimdi Trabzonspor o da en az bir iki hafta yalnız bırakacak gibi görünüyor. Galatasaray'da Kayseri karşısında 2-1 galip geldi ama onlar da iyi oynamadılar. Eksiklerini arıyorlar. Bu maçta belki Icardi oynayabilir diyorlar ama sanmıyorum. Zor maç. Belki durumuna göre sonradan da oyuna sokabilirler Icardi'yi. Ben bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. 1-1'lik beraberlik. İstanbul'da olsa Galatasaray kazanır derdim ama Trabzon'da Trabzonspor kendi sahasında taraftar da ateşli olacaktır orada. Dediğim gibi Galatasaray'da çok eksik var. Trabzon'da da eksik var. Ben gene maçın berabere biteceğini düşünüyorum.
Galatasaray biraz kıpırdanabilse maçtan galip gelebilir ama zor gibi görünüyor şu anda. O ışığı vermiyorlar. Oyuncu önerisi olarak Trabzonspor'dan Edin Visca'yı öneriyorum. Galatasaray'dan da Mertens şu an zaten tek yazılabilecek oyuncu gibi görünüyor. Son maçımız Kayserispor İstanbulspor maçı. Kayserispor geçtiğimiz hafta deplasmanda Galatasaray karşısında 2-1 mağlup ayrıldı. İyi mücadele ettiler ama biraz sıkıntılar var maddi olarak da özellikle Mehmet Thiam'ı da gitti. Çok büyük handikap oldu bu da Kayserispor açısından. Ama mücadeleyi hiçbir zaman bırakmıyorlar. Gelelim İstanbulspor'a. İstanbulspor artık küme düştü gözüyle bakılıyor ama tabii daha ikinci yarının başındayız. Daha çok var. Ama puan olarak bayağı bir gerideler. Ama mücadelesini sonuna kadar devam ettiriyorlar ki teknik direktör Hakan Yakın hep bundan bahsetti zaten. Yani hani biz ne olursa olsun hep oyunumuzu oynayacağız diye. Bu da takdire şayan. Ama bu maçta ben Kayseri tarafındayım. Kayserispor'un artık 4 maçtır kazanamıyor. Bu maçta şeytanın bacağını kıracağını, rakip de uygun kendi sahasında ve böyle 4-1 gibi rahat bir skorla galip geleceğini düşünüyorum. Kayserispor'a önereceğim oyuncular Karimi, Bahoken ve Boamorte. İstanbulspor'dan Muammer ya da Etemi sizin bütçe durumunuza göre yazılabilir arkadaşlar. Evet, 21. hafta maçlarının analizleri ve maç skoru önerisi yayınımızın sonuna geldik. Kanalımıza gösterdiğiniz, yayınlarımıza gösterdiğiniz ilgi ve güzel duygular için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Her hafta söylediğim gibi oyuncu önerilerinizi ve maç tahminlerinizi yorum kısmına bekliyoruz. Hep futbol ailesi olarak da hepinize başarılar diliyoruz. Tekrar edeyim, ilk maç cumartesi günü 13.30'da. Dikkat edelim. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.